Merhaba kıymetli dostlar, YouTube kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi ben ilçemiz Durağan hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar Durağan'ımızın ismi nereden geliyor? Durağan'ımızın ismi o zamanlar Osmanlı zamanında örnek veriyorum Samsun'dan, Çorum'dan, çevre illerden, ilçelerden gelen insanlar Kervansaray Durağan'daki şimdiki müze olarak kullanılan saraya gelirlermiş. Konaklamak, duraklamak amacıyla, dinlenmek amacıyla Durağan'daki sarayımıza gelirlermiş. O gün kervan develerini orada dinlendirirlermiş. Ya deve yüklü kervan bunlar. Dinlendirirlermiş. Sabah tekrar yola koyulurlarmış yani. O yüzden eskiden ilçemiz Durağan'ın ismi Durakhan'mış. Durakhan. Tabi zamanla gün geçtikçe, yıllar geçtikçe şimdiki ismini almış. Durağan ismini almış yani. İlçemiz Durağan'ın ismi buradan geliyor. Kervansaray'dan geliyor. Çevre illerden, çevre ilçelerden gelen kervanlar ilçemiz Durağan'daki sarayda dinlenirlermiş. Orada sabah ederlermiş. Sabah tekrar yola koyulurlarmış yani. O yüzden ilçemizin ismi Durağan olmuş arkadaşlar. Gelelim bizim köyümüz Köklen'in köyünün ismi nereden gelmiş? Benim bildiğim kadarıyla insanlarımızın, büyüklerimizin anlattığı kadarıyla söylüyorum arkadaşlar. Net de bir şeyim yok. Buraya ilk gelen insan burada ev yapmak için ağacı köklermiş, ağaçları köklermiş. Oradan başka bir insan geliyor. Sen ne yapıyorsun burada diye sorduklarında ben ağaç köklüyorum demiş. Ev yapmak için ağaç köklüyorum derken buranın ismi de Köklen olmuş. Yani ağaç köklemekten Köklen ismini almış yani. Böyle bir rivayet var arkadaşlar. Bir rivayete göre böyle. Ama gerçeği böyle midir bilinmez. Ama şey bu yani. Köyümüzün ismini anlatılanlar bunlar arkadaşlar. Söyleyeceklerim benim arkadaşlar kısa bilgiydi. Yani sizlere anlatmak istedim. Videomuzun arasına koymak istedim bunu. Türkiye'mizin her karış toprağı bizim için değerlidir. Bir taşını vermeyiz. Bir taşını bile namerde vermeyiz yani. Ülkemiz güzel bir ülke. Elimizden geldiğince her yeri Çekip yurdumun güzel insanlarına anlatmaya, göstermeye, tanıtmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ya bunda da bir çıkarım yok arkadaşlar. Ben sadece insanlarımıza bu güzel yerleri tanıtmaya çalışıyorum yani. Bunun da altını çiziyorum. Ama bundan benim bir karım yok, şeyim yok. Ben bunu insanlara faydalı olsun diye çekip atıyorum yani. Bunu da belirtmek isterim. Bir şey kazandığımız falan yok. İşte arkadaşlar köyümüz burası. Hikayesi budur, ismi budur, anlattığım gibidir. Dayının birisi o zamanlardan bir amcanın, dedenin birisi gelmiş buraya. İlk gelen burada su bulunmuş. Su bulunduğu için başlamış ağaçları köklemeye. Oraya alan açıp oraya bir ev yapacak. Çevreden gelen başka bir insan da demiş, ne yapıyorsun sen burada demiş. Kök köklüyorum demiş. Ağaç köklüyorum demiş. Derken ne olsun bu köyün ismi? Tabii büyümüş, şey olmuş köy, bayağı bir büyümüş. Buranın ismi olsun Köklen demişler yani. Böyle de bir rivayet var. Daha az önce anlattığım gibi arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Takipte kalın. Abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. En güzel emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.
Ak yemiş kara yemiş oy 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 oy. Ak yemiş kara yemiş oy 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 oy. Gönlüm bir kızı sevmiş sana yandım dal boylum. Gönlüm bir kızı sevmiş sana yandım dal boylum. İstedim ve mi yolla oy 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 oy. İstedim ve mi yolla oy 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 oy. Kaderim böyle imiş sana yandım dal boylum. Kaderim böyle imiş sana yandım dal boylum. İstifanın feneri oy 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 oy. İstifanın feneri oy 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 oy. Bir yanıp bir sönüyor da sana yandım dal boylum. Bir yanıp bir sönüyor da sana yandım dal boylum. Senin o bakışların oy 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 oy. Senin o bakışların oy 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 oy. Başımı döndürüyor da sana yandım dal boylum. Başımı döndürüyor da Yandım dal boylum.